Arkadaşlar bugün Cazılar Deresi'ne gidiyoruz ve ben de size bunu vlog haline getirmek istedim. Öncelikle cazı nedir diye soracak olursanız Trabzon yöresinde e, cadıya cazı diyorlar arkadaşlar. Yani Cadılar Deresi aslında. E, cadılar var orada hep. Yani oraya gidiyoruz. Çok mutluyum şu an. O zaman orada görüşelim. Hedefe ulaşıldı arkadaşlar. Çok değişik bir yer. Yani ilgincime giden her şeyi sizlerle paylaşacağım. Yani hayatımda ilk kez böyle bir yerle karşılaştım. Çok değişik bir yer yani. Buraya herkes not bırakmış arkadaşlar. Burası da değişik bir yer. Niye not bırakırsınız ki? Ay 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 arkadaşlar bakın sana göstereceğim. Bir dakika. Bakın küçük küçük kazlar var. Burada balıklar var.
He?
Balık var ama gözükmüyor.
Böyle gözüküyor.
Mi.
Mi.
Böyle bir yerle de karşılaştım. Burası da çok güzel. Yani tam anlamıyla Cadılar Deresi çok güzel, ilginç, değişik yani. Çok değişik bir yer. Cadılar var hep. Çok güzel. Ve ben buraya bayıldım arkadaşlar. Bu şekilde bir yer.
Toprağın içinde.
Çok değişik. Bütün cadıların toplantısı. Bir hatırlatma yapıyorum. Ve ben sizin için gerçekten çok uğraşıyorum. Çünkü benim için sadece videoma like atıp kanalıma abone olup bir de yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Aktif abonelerimi çok seviyorum. Özellikle de eniştem benim aktif abonelerimden birisi. Yani her videomu izlemiştir yani öyle diyeyim size. Siz de eniştem gibi olmak istiyorsanız, yani aktif bir abone, yani aktif bir takipçi olmak istiyorsanız arkadaşlar bu dediklerimi yapmanız yeterli olacak. Arkadaşlar şimdi Alabalık tesisine yemek yemeye geldik. E, Caz- Cadılar Deresi'nin içinde olan bir tesis burası.
Ne oldu? Az daha geri.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik, şimdi dolaşmaya çıktık. Şimdi kardeşim arabaya binecek. Yani şu eski araba yani. <laughs> Oyuncak bir araba. Doyduk. Tatlımızı da yedik. Evet. Şu an bomba gibiyiz.
Maçı yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, gezimizi sonlandırdık. Ee, eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşçakalın.